Arkadaşlar, arkadaşlar, sizlere bir müjdemiz var, sizlere, sizlere müjdemiz var. Sevinç dolu içimiz, başlıyor eğlencemiz, başlıyor, başlıyor eğlencemiz.
Evet, gençlerle tarih yolculuğu, çocuklarımızla tarih yolculuğu. Tarihimiz neydi bizim? Ee, geçmişimizdi. Geçmişimizi öğrenip geleceğimizi öyle kuracağız. Ondan dolayı böyle bir ders işlemek istedik ve bundan sonraki süreçte beraber olacağız. Mevla nasip ederse. Dersimizde inşallah Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi Hazretleri'nin hayatından bahsedeceğiz.
Yavrularımız.
Müjde dolu bir rüya. Dünya tarihinde meydana gelen çok çok önemli olaylar incelendiğinde bu büyük hadiselere büyük düşüncelerin ve hayallerin sebep olduğu açıkça görülür. Tarihin akışını değiştiren bu mühim olaylar bir de Allah'ın rızası doğrultusunda yapılmışsa bu harikulade olayların meydana gelmesinden önce bir takım müjdeler yaşanabilir. Yani tarihte bir takım olaylar meydana gelmiş ama bu olaylar bir de Allah'ın rızası, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak arzusuyla yapılırsa o zaman bu olaylar daha da çok kıymetlenir. Dünya tarihinin en güzel devletlerinden, en önemli devletlerinden Osmanlı Devleti. Yani bizim dedelerimiz, atalarımız Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi ile ilgili kısa bir hatıra anlatacağız. Birçok tarih kitabında anlatıldığı üzere Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi Hazretleri bir gün Şeyh Edebali'nin huzurunda onun sohbetini dinler. Osman Gazi'nin hocası, yani ona öğüt veren, ona nasihat veren hocasının adı Şeyh Edebali'dir. Osman Gazi, Şeyh Edebali Hazretleri'nin sohbetinden çıktıktan sonra onun evinde bir gece misafir olarak kalıyor ve Şeyh Edebali'nin gösterdiği odada dinlenmek için istirahata çekiliyor. Ama Osman Gazi'nin yatmak istediği odada Kur'an-ı Kerim bulunuyor. Osman Gazi de Kur'an-ı Kerim'e ayaklarını uzatmak istemediği için, Kur'an-ı Kerim'e saygı gösterdiği için geceyi uyumadan geçiriyor. Niye? Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık olmasın diye. Allah'ın kitabıdır, Rabbimizin kelamıdır diye. Biz böyle bir medeniyetin çocuklarıyız. Bizim dedelerimiz, bizim atalarımız böyleydi. Allah'ın kitabına, Allah'ın dinine, yaşlılara, ihtiyarlara, bütün insanlara saygı gösteren, sevgi gösteren bir medeniyetin çocuklarıyız.
Rüyasında Osman Gazi ertesi gece Şeyh Edebali'nin evinde kalırken rüyasında şöyle bir şey görüyor. Şeyh Edebali'nin göğsünden bir ay çıkıyor ve kendi koynuna giriyor. Kendisiyle Şeyh Edebali Hazretleri arasında geçen bu rüya Osman Gazi'yi çok etkiliyor. Osman Gazi de sabah yatak, sabah kalktıktan sonra, yataktan kalktıktan sonra Şeyh Edebali'nin yanına gidiyor ve hocasına bu rüya neye işarettir diye soruyor. Şeyh Edebali de şöyle cevap veriyor. Evladım, yavrucuğum, doğrusunu Allah bilir, gerçeği Allah bilir. Aşikarı da, yani ortada olan şeyi de gizliyi de Allah bilir. Ama bu rüya senin bir devlet kuracağın ve bu devlette senin zürriyetinden çıkan çocukların da bu devletin başına geçecekleri, güzel bir e, topluluk oluşturacağınızı, saygılı bir medeniyet olacağınızı, sevgili bir medeniyet olacağınızı, insanlara hoşgörüyle yaklaşacağınızı ben bu rüyadan görüyorum diyor. Ve gel zaman git zaman Osman Gazi Hazretleri e, Osmanlı Devleti'ni kurunca altı yüz yıllık bir medeniyet oluşuyor ve insanlar barış içerisinde, hoşgörü içerisinde, sevgi içerisinde, merhamet içerisinde ve şefkat içerisinde yaşıyorlar değerli yavrularımız. Bir çocuğun rüyasından bahsedelim. on iki yaşında bir delikanlı, sizden biraz daha büyük. Kafasında şu sorular dönüyor. Ben bu dünyaya niçin geldim? Bu dünyaya gelme amacım ne? Bu dünyadan sonra nereye gideceğim? Bu dünyada ne yapacağım? Diye kendi kendine sorular sormaya başlıyor. Dünyada acı da var, sevinç de var, mutluluk da var, hüzün de var. Gece var, gündüz var, karanlık var, aydınlık var. Dünya inişli ve çıkışlı, yani hem yokuşlu hem de aşağıya giden bir e, dünyada yaşıyoruz değerli yavrularımız. Bu çocuk da bu soruları kendisine soruyor ve bir rüya görüyor. Bu rüyada bir tarih dedeyle karşılaşıyor. Tarih dede yetmiş seksen yaşlarında, saçı darmadağınık, sakalları bembeyaz, yaşlı bir adam. Tarih dede bu çocuğu tarih yolculuğuna çıkarıyor. Tarihte, geçmişte dedelerimizin, atalarımızın ne yaptığını anlatmak için. Ve tarih yolculuğunda ilk durağımız Osman Gazi Hazretleri oluyor. Osmanlı Devleti'ni kuran oluyor. Osman Gazi Hazretleri başta bir devlet kurdu. Devleti kurarken çok güçlü bir yapıya sahip değildi devlet. Ama ondan sonra imanın verdiği, irfanın, güzelliğin, İlimin, bilginin verdiği, hoşgörünün ve sevginin, saygının verdiği bir anlayışla Osmanlı Devleti büyüyor ve altı yüz sene bu topraklarda hüküm sürüyor değerli yavrularımız. Osman Gazi'nin, Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye öğütlerinden bahsedelim. Şeyh Edebali'ye geçmeden önce e, biliyorsunuz yavrularımız, duymuşsunuzdur belki Diriliş Ertuğrul'da. Diriliş Ertuğrul vardı. Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi. Ertuğrul Gazi'nin de hocası aynı zamanda Şeyh Edebali'ydi. Ertuğrul Gazi de hocasının dizinin dibine iner, ondan ders alırdı. Ve Ertuğrul Gazi, Osman Gazi küçükken ona şu öğütleri vermişti. Bak oğul, beni incit, Edebalı'yı incitme. O bizim aşiretimizin, yani o bizim ailemizin maneviyat güneşidir. Terazisi yani adaleti dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülürüm, incinirim ama Edebalı'ya, hocana karşı gelirsen senin yüzüne bir daha bakmam. Sözümüz Edebalı için değil, sen ceyiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say. Buradan ne anlıyoruz? Özellikle öğrencinin hocasına karşı göstermesi gereken saygıyı ve sevgiyi anlıyoruz değerli yavrularımız. Ve e, gel zaman git zaman Osman Gazi büyüdü, devleti kurdu. Şeyh Edebalı ona şu öğütleri verdi. Oğlum, asla zalim olma. Yani kimsenin hakkına girme, kimsenin hakkını çiğneme, kul hakkı yeme. İnsanlığı adaletle şenlendir. Adalet ne demek yavrularımız? Yani e, doğruya hakkını vermek, yanlışa hakkını vermek. Doğruyu savunmak, yanlışı cezalandırmak. Haklıyı savunmak, haklıya mükafatını, sevabını, ödülünü vermek, haksız olanın ise cezasını vermektir. İnsanlığı adaletle şenlendir ve hak yolundaki çalışmaları terk etmeyerek benim ruhumu sevindir. Yani Allah'ın, Rabbinin hoşnutluğunu kazanmak için çalış. Anana babana iyi davran, akrabana iyi davran, yakınlarına iyi davran, anneni babanı üzme, ibadetlerini yap, iyi bir Müslüman ol. Alimlere hürmet eyle ki din ve dünya işleri düzenli ve tertipli olsun. Alimlere hürmet eyle, yani bilgi sahibi olanlara, işte sizin nasıl ki okulda hocalarınız var, onlara saygılı olacaksın, onlara sevgi besleyeceksin, onlara karşı gelmeyeceksin, bağırmayacaksın, onlara kır, onları kırmayacaksın, kötü söz söylemeyeceksin, sözlerini dinleyeceksin. Nerede bir ilim ehli duyarsan ona karşı sevgi ve hürmet göster.
Askerlerinin çokluğu ve servetinin büyüklüğüne güvenerek gurura kapılıp Allah'tan uzaklaşma. Yani benim çok malım var, benim çok askerim var diye gurura kapılma, kibirlenme, Allah'tan uzaklaşma. Çünkü bunların hepsini sana nasip eden, hepsini veren, rızkı, yediğimiz yemekleri, içtiğimiz içecekleri, oynadığımız oyuncakları, anamızı, babamızı, her şeyi bize Rabbimiz verdi. Ondan dolayı kendini üstün görme. Rabbin en üstün olandır. Bizim mesleğimiz Allah yolunda hizmet etmek ve maksadımız Allah'ın dinini yaymaktır. Allah'ın dinini yaymak, Eşhedü en la ilahe illallah, ben şahitlik ederim ki Allah Teala'dan başka hiçbir tapılacak ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü, ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ilk önce kuludur, ondan sonra da peygamberidir. Allah'ın dinini yaymaktır. Dedelerimiz, atalarımız, sevgili yavrucaklarımız bir şehri fethetmişlerdir. İşgal etmemişlerdir. Kimseye zulm etmemişlerdir. Kadınları, çocukları, yaşlıları, ondan sonra onları öldürmemişlerdir. Hayvanları öldürmemişlerdir. Ağaçlara zarar vermemişlerdir. Tabiata zarar vermemişlerdir bizim dedelerimiz, atalarımız. Yoksa kuru kavga ve sultanlık davası değildir. Bizim davamız Rabbimizin, Rabbimizin dinini yaymak, Rabbimizin dinine hizmet etmektir. Evet, sevgili yavrularımız, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, her dersten sonra, Gençlerle Tarih Yolculuğumuzda her haftaki dersimizden sonra Emin Eğitim Uzem sayfasında e, sınavla sınavınız olacaktır. on tane soru olacaktır. Ve bu sorularda, bu sınavda başarılı olan öğrencilerimiz de e, ödüllendirileceklerdir. İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle Allah Teala'ya emanet olun.